Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar, saygılar, hürmetler ve iyi bayramlar. Bugün Türkiye'yi yöneten, gücü elinde bulunduran iktidarın yıllarca birbirlerine yazdıkları, söyledikleri meşhur bir söz vardı. Her bayramda birbirlerine bunu söylerlerdi. İslami radyolarda bu sürekli çalınan bir ezgiydi. Onların ne kadar vicdanlı, merhametli, dünyadaki mazlumlarla dayanışma içinde olduğunu gösteren bayramsa bayramınız mübarek olsun diye dünyanın bir yerlerinde acılar, ızdıraplar, kederler, haksızlıklar, hukuksuzluklar varken, katliamlar varken biz nasıl bayram kutlayabiliriz, böyle bayram mı olur diye acıklı acıklı söylenen, dinlenen bir ezgiydi. O ezgi döndü, dolaştı. Hani bir laf var ya, Allah insanı iddiasından vurur diye. Evet, iddialarından vuruldular. Bir ülkeye, bir ülkenin insanlarına, üstelik kendi ülkelerine, kendi ülkelerinin insanlarına bayramı zehir ettiler. Ve üstelik bu ilk bayram değil zehir ettikleri. Maalesef, derin bir, büyük bir maalesefle konuşuyorum, söylüyorum bunları. Türkiye'de ben video yapmayı bıraktığımdan sonra, bıraktıktan sonra çok şey oldu. Bunların her biri hakkında uzun uzun videolar yapmak, uzun uzun yazılar yazmak gerekiyordu belki de. Ya da artık video çekmek, konuşmak, anlatmak, analiz yapmak, tespitte bulunmak, bunların hiçbirinin anlamı ve değeri kalmamıştı kendi açımdan. Ama öyle bir kavşağa geldik ki oturup düşünmemiz gereken ya da oturmamamız ve artık düşünmememiz gereken, artık harekete geçmemiz gereken, kimin elinden ne geliyorsa yapması gereken bir eşiğe gelmiş bulunuyoruz. Buna isterseniz köprüden önce son çıkış deyin, isterseniz uçurumun ucundaki son tutunacağımız dal deyin, ne derseniz deyin. Artık Türkiye bambaşka bir evreye geçiyor. Şimdi yapılabilecek birçok şey var. Ama neyi yaparsak işe yarıyor, neyi yaparsak işe yaramıyor, herhalde bunu eşekten düşe düşe anladık. Hamdolsun eşekten düşme konusunda da dünyada çok iyi durumdayız yani. Şu anda yapılabilecek yanlış şeyler arasında açık ara birinci sırada bulunan bir şey var. O da şu. Ama siz de zamanında. Onlar da şu olurken, filana zulmedilirken, falana zulmedilirken diye başlayan cümleler. Bu cümleler büyük oranda haklı bile olsalar yersiz, lüzumsuz ve gereksiz ve zamansız. Olabilir. İçinizden bunları söylemek geçebilir. Üstelik Türkiye'de bunu söylemeyi hak eden o kadar çok insan var ki. O kadar çok insan dayak yedi. O kadar çok topluluk, o kadar çok grup, o kadar çok düşünce, ne derseniz artık mahalle haksızlığa maruz kaldı ki, hukuksuzluğa maruz kaldı ki herkes birbirine bunu diyebilir. Ama bunu demenin hiçbirimize bir faydası yok. Hatta daha da net söyleyeyim, mala davara bir faydası yok. Bunu artık anladığımızı, idrak ettiğimizi düşünüyorum. En azından Ben diyorum ki ben bunu anlamış, idrak etmiş birisi olarak karşınızdayım. Birisi bana bunu söylediğinde çok derin bir şekilde karanlığa gömülüyorum. Birisi gelip bana bunu söylediğinde ama sen de zamanında dediğinde benim bütün yaşam enerjimi damarlarımdan çekip götürüyor. Son on yıldır neredeyse yaptığım videoların altına bunlar çok yazıldı. Canlı yayınlarda bunlar çok yazıldı. Ben çırpındım, çabaladım, yaptığım hatalardan ders çıkarmaya, zamanında görmediğim, fark etmediğim, aptallık yaptığım, kör davrandığım, anlayışsız davrandığım, sağır davrandığım durumlara karşı kendi kendimi yumruklarken ama diğer taraftan gösterdiğiniz çabanın sonuçsuz kaldığını görmek filan sizi yıkıyor. Ama şu an öyle bir noktadayız ki bu haksızlığın dokunmadığı hiç kimse kalmadı artık. Var mı? Hakikaten adaletsizliğin dokunmadığı herhangi bir kimse kaldı mı? Şu anda tutuklanan, cezaevine atılan Ekrem İmamoğlu'ndan, Ekrem İmamoğlu'nun işte çalışma arkadaşlarından, diğer belediye başkanlarından bağımsız bir şeyden bahsediyorum. Adaletsizlikten bahsediyorum. Bakın bu adaletsizlik öyle bir testere ki biçiyor. Önce en kolaylarını, en güçsüzlerini, haksızlık yapıldığında toplumun büyük kesiminin umrunda olmayacak olanları biçiyor. Sonra onların üstünde test ettiği bu adaletsizliği, hukuksuzluğu, zulmü, kötülüğü gittikçe artırıyor, gittikçe artırıyor. Ve işte klasik hikayeler. Ve biz öyle bir noktaya geliyoruz ki ben dayak yerken sen neredeydin, sen dayak yerken o neredeydi, şu dayak... Arkadaşlar, yediğimiz dayakları saymaktan biz niye dayak yiyoruz sorusunu sormaya bir türlü gelemedik. Artık lütfen yediğimiz dayakları saymayı bırakalım. Bize yapılan haksızlıkları, hukuksuzlukları listelemeyi, Excel tabloları oluşturmayı, hani oluyor ya düğünlerde, takı merasiminde kim ne taktı, kim ne takmadı, o bana takmadı, ben de ona takmayayım. Hiçbir faydası olmadığını gördük. Peki faydası olan şey ne? Bugün Türkiye'de gördüğüm kadarıyla bir boykot adımı atılıyor. Müthiş bir adım atılıyor. Müthiş bir adım olduğunu, faydalı bir adım olduğunu nereden anlıyoruz? Saraydan gelen tepkilerden anlıyoruz. E o zaman buna bir buna bir artı bir koyalım. Demek ki bu işe yarıyor. Demek ki bu işe yarıyor. Ve geriye doğru filmi saralım, kurduğumuz cümlelere, bireysel olarak ya da toplumsal olarak yaptığımız hareketlere, verdiğimiz tepkilere, vermediğimiz tepkilere bakalım. Hangisi sarayı endişelendiriyordu? Hangisi artık bir diktatörlüğe dönüşmüş olan, dümdüz söyleyelim bu bir diktatörlük, artık bir diktatörlüğe dönüşmüş olan bu tek adam rejimini rahatsız ediyordu, huzurlarını kaçırıyordu? Hangisi umurlarında bile olmuyordu, hatta hoşlarına gidiyordu? Burada tek tek örnek vermeyeceğim. Burada tek tek isimler de saymayacağım. İşte şuna zulmedildi, buna... Bakın ben bunları söylemeye başladığımda videonun altına yorumlar gelecek. Şunu niye saymadın, bunu niye saymadın? Lütfen, lütfen.
Kabul edelim ki çok güzel dayak yedik. Kabul edelim ki çok büyük kazıklar yedik. Kabul edelim ki ülkemizde demokrasi namına, insan hakları namına, adalet namına hiçbir şey kalmadı artık. Ve bu tükeniş bizim gözümüzün önünde oldu. Ve bu tükeniş biz uyanıkken, biz farkındayken oldu. Hissettik ya da hissetmedik. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de artık demokrasinin son kırıntısı olan, son kırıntısı olan seçim sandığı. Hani seçim sandığını kutsayanlar, büyütenler, milli iradeden dem vuranlar artık biz bu oyunu oynamaktan sıkıldık. Çünkü kazanamayacağız gibi görünüyor. Kazanamayacağımız oyunu da oynamak istemiyoruz diyorlar ve en güçlü adaylarını eliyorlar. Ve daha da ötesinde şöyle bir durum var. Yıllarca geriye doğru birçoğumuz yolsuzluk haberleri görmüşüzdür, yolsuzluk dosyaları görmüşüzdür, belgeler, videolar, ses kayıtları dinlemişizdir. Ben Ekrem İmamoğlu hakkında yolsuzluk dolayısıyla tutuklama falan filan çıktığında bir durdum önce. Şöyle bir frene çek, bastım ve bir adım geride bekledim. Bir dakika dedim. Bir dakika. Yani hiçbir Ademoğluna kayıtsız şartsız güvenmek, asla yapmaz, asla, asla diye bir şey yok. İnsanoğlu her türlü hatayı yapabilir. Kendimizden biliyoruz. Ne mal olduğumuzu biliyoruz. Güç eline geçince, para eline geçince, koltuğa oturunca filan kimlerin neye dönüştüğünü. Dolayısıyla da ideolojilerin falan üstünde bir şey var. İnsanın böyle bir zafiyeti var. Ben Ekrem İmamoğlu hakkında işte havuz medyasının falan pompaladığı, sarayın böyle özel böyle bindirilmiş kıtalarla pompaladığı iddialara şöyle bir baktım ve derin bir nefes aldım. Dedim ki bu adamlar büyük bir iftirayla ülkenin önündeki, bu ülkenin insanlarının, gençlerinin, çocuklarının önündeki son ihtimali de son umut kırıntısını da yok etmek istiyorlar. Ve diktatörlüklerini artık resmileştirmek istiyorlar. Bu son derece net. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Açıkçası ben Türkiye'de yaşamayan, uzun zamandır Türkiye'de olmayan ve büyük ihtimal her şey böyle kötü giderse uzun sürede Türkiye'ye gidemeyecek birisi olarak biber gazı yemeyen benken, plastik mermi bana isabet etmezken, tazikli suyla yerlerde yuvarlanan ben olmadığım müddetçe hiçbir arkadaşa, hiçbir gence, hiçbir üniversiteliye, hiçbir benim yaşıtım olanlara, benim büyüklerime sokağa çıkın, şunu yapın, bunu yapın diyemem. Bunu deme hakkı bende değil. Çünkü karşımda hiçbir ahlaki sınırı olmayan, hiçbir hukuki alt sınırı olmayan, hiçbir kırmızı çizgisi olmayan, bebeğe de acımayan, dedeye neneye de acımayan, hamile kadına da acımayan, kendi taraftarlarını bile, kendi gücünü kaybetmemek için sokaklara salıp ölmelerine göz yuman bir vicdansızlık sarayı varken, vicdansızlık rejimi varken ben hiçbir arkadaşa hiç böyle bir şey tavsiye edemem. Bu benim hakkım değil. Bana düşmez bu. Ama Uygulanan boykot adımının ne kadar anlamlı, ne kadar önemli olduğunu gördük. Dediğim gibi buna bir artı bir atmamız gerekiyor. Ve benim yıllar önce kanalımda yaptığım bir video vardı. Belki izleyenleriniz vardır, anlatacaklarım var serisinde. Amerika'da komünistlerin vatan haini ilan edildiği ve kara listelere alındığı, sanatçıların, yazarların, senaristlerin, oyuncuların kara listelere alındığı, devlet tarafından boykot uygulandığı ve açlığa mahkum edildiği bir dönemde bir adam, Trumbo, bir senarist çıkıyor ve arkadaşlarıyla beraber boykota maruz kaldıkları, kara listeye alındıkları arkadaşlarıyla beraber diyor ki sahte isimlerle senaryolar yazalım. Fake isimlerle senaryolar yazalım, müstahar isimlerle senaryo yazalım ve yazıyorlar. Hatta müstahar isimlerle yazdığı senaryolarla Oscar ödülleri kazanıyorlar. Çok büyük işler başarıyorlar. En önemlisi ayakta kalmayı başarıyorlar. O filmde, Trumbo'nun filminde harika bir söz vardı. Ne yapacağız diyorlar birbirlerine. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Devlet bütün gücüyle onlara boykot uyguluyor. Diyor ki ne yapmamızı istemiyorlarsa onu yapacağız. Neyi yapmamızdan rahatsız oluyorlarsa onu yapacağız. Türkiye'deki gençlere, üniversitelere, kadınlara, adamlara bu adaletsizlikten bıkmış, bu hukuksuzluktan bıkmış, bu karanlıktan bıkmış, umutsuzluktan yılmış, artık bu duvarları, bu balçıkla kaplı duvarları yıkıp geçmek isteyen ve yarına dair bir umut isteyen insanlara söyleyebileceğim, tavsiye edebileceğim tek şey budur. Sizin ne yapmanızdan rahatsız oluyorlarsa lütfen onu ısrarla yapmaya çalışın. Kolay değil, farkındayım. Çok zor, farkındayım. Çünkü maalesef köprüden önceki birçok çıkışı kaçırdık. Hep beraber kaçırdık. Şimdi birbirimizi suçlayarak onların yapmamızı istediği bir şeyi yapmayalım. Çünkü birbirimizi suçlamamızı istiyorlar. Ayrı kalmamızı istiyorlar. Üzümün çöpüne, armudun sapına takılmamızı istiyorlar. Birbirimizle yan yana gelmememizi istiyorlar. Omuz omuza vermememizi istiyorlar. Ama istemedikleri, haz etmedikleri, hiç memnun olmadıkları da birçok şey var. Hala halk olarak bu ülkenin demokrasi, adalet, insan hakları, özgürlük için yaşayan, bunlara değer veren insanlarının, milyonlarca insanının elinde hala yapılabilecek bir şeyler olduğunu gösteren umut verici gelişmeler de olmuyor değil. Açık konuşalım, net konuşalım, teşhisi doğru koyalım. Durum çok da iç açıcı değil. Tutunabilecek çok da fazla ihtimal yok. Beni video yapamaz hale getiren, konuşamaz hale getiren, artık sözüm bittiği yerdeyim, en azından kendi sözümün bittiği yerdeyim dedirten onca şeyin üstüne bu son yaşadıklarımız artık iyice bizi karamsarlığa sürüklüyor. Ve diğer taraftan diğer bütün olumsuzlukları bir kenara koyduğumuzda da milleti içinde bulunduğu bu karanlıktan yine milletin kendi azmi, kendi kararlılığı, kendi inancı, kendi iradesi ve kendi mücadelesi kurtaracaktır. Bunu da hepimiz, hepimiz gayet iyi biliyoruz. Hepinize sabır, umut ve güç diliyorum. Her şeyin daha güzel olduğu günleri hep beraber görebilmeyi ümit ediyorum.
Haksızlığa uğrayan, hukuksuzluğa uğrayan, özgürlükleri gasp edilen, bugün sembol isim Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları da olsa şu anda her kim varsa, siz istediğiniz ismi ekleyebilirsiniz bunun altına. Her kim varsa hepsine en kısa sürede özgürlük, adalet ve haklının kazanacağı, hak edenin kazanacağı günler ve bir memleket diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.